Mate ve Oti evde. Ani anne ve Bon baba. Yaklaşık on iki yıl önce çocuk sahibi olmaya karar verirler. Çocuklarını en iyi şekilde büyütmek için de aile eğitimlerine katılarak sorumluluk sahibi ve bilinçli bireyler yetiştirebileceklerine inanırlar. İlk çocukları kız olan Mate doğduğunda o ana kadar cinsiyetiyle ilgili en ufak bir merak duygusuna kapılmazlar. Biriz ailesi için çocuklarının sağlıklı olması her şeyden daha önemlidir. Mate bir buçuk yaşına gelmeden Oti adında bir de oğlan çocukları dünyaya gelir. Ani ve Bon her zaman her konuda birbirlerini desteklerler. Eşit paylaşımları onları daima mutlu eder. Çocuklarına ve çevrelerine karşı da sevgi dolu ve güler yüzlü olmayı sürdürürler. Komşularıyla hep birlikte bir gün bahçede toplanırlar. Bir başka günde ise pikniğe giderlerdi. Birbirlerine olan yaklaşımları dostçaydı ve herkes birbirine anlayışlı davranıyordu. Oluşturdukları güven duygusuyla ve mutluluklarıyla kendilerini çok şanslı bir aile olarak görürler. Ani Oti ile ilgilenmesi gerektiğinde Bon Mate ile vakit geçirir. Çalışma hayatlarındaki işlerini beraberce düzene koyarlar. Hatta işlerin evden yürütüldüğü zamanlarda bile Ani ve Bon çocukların bakımını sırasıyla adil bir şekilde üstlenirler. Mate de ufak tefek işlerde ailesine yardımcı olmaktan keyif alır. Oti biraz büyüyüp ablası ile birlikte iş yapmak istediğinde Ani ve Bon ikisinin de sorumluluk sahibi çocukları olmalarından mutluluk duyarlar. Evde yemek yapmak çok keyiflidir. Ani ve Bon yemek hazırlayacağı vakit bir iş bölümü hemen devreye girer. Bon lezzetli yemekler yapabilir. Ani ona eşlik eder. Ani yemek yaptığında Bon ona eşlik eder. Mate ve Oti biraz oyun oynadıktan sonra tabak, çatal ve kaşıkları masaya yerleştirmek için sabırsızlanırlar. Çocukların da ellerinden tadına doyum olmayan bir sofra kurulur. Ev işleri zaman alan, yorucu ve tek bir kişinin üstünde olmaması gereken işlerdir. Mate ve Oti odalarını dağıttıklarında ikisi de toparlamaları gerektiğini bilirler. Temizlik ve bakım konularında anne ve babalarının onları eğittikleri gibi tutarlı davranırlar. Temizlik, çamaşır, ütü ve bulaşık gibi tüm işlerin yapılacağı vakit evde herkesin küçük ya da büyük bir görevi vardır. Örneğin Oti toz almayı çok sever. Ani evi süpürürken Mate de babasıyla birlikte çamaşır asarken çok eğlenirler. Hızlı olmaya çalışan Mate mandalları yere düşürdüğünde kahkahaya boğulur.
Bahçedeki çimlerin bakımı, bitkilerin budanması, toprağın sulanması oldukça keyiflidir. Bahçıvan kıyafetleri giymek Mate'nin çok hoşuna gider. Oti bitkileri sulamak için sabırsızlanır. Ani ve Bon çocukların sevdikleri ve eğilim duydukları zararsız işleri yapmalarını desteklerler. Her çocuk oyun oynamayı sever. Oynarken de kendini keşfeder ve gelişir. Gelişimini iyi tamamlayan çocuk da sağlıklı bir birey olur. Oti'nin oyuncak bebeğinin karnını doyurmaya çalışması ya da Mate'nin oyuncak arabayı sürme girişimi çok eğlenceli bir eylemdir. Ani ve Bon için yatma saati geldiyse de çocuklar masal dinlemeden uyumazlar. Ani ve Bon onlara her gece çocukların ilgi duyabilecekleri türden ortak seçtikleri eğitici ve yararlı masallar okur. Böylece çocuklar hem düşünerek hem de hayal kurarak uykuya dalarlar. Oti ve Mate odalarındaki eşyaları ve kitapları düzenlerken şunu fark etmişlerdi. İkisi de tüm renkleri ayırt etmeksizin sever. İkisinin de kıyafetleri renk renktir. Odalarının duvarları beyazdır. Ama tablolar, süsler cıvıl cıvıl renklerle donatılmıştır. Hem kim demiş ki mavi erkeklerin, pembe de kızların rengiydi? Dünyayı boyamanız gerekseydi sadece tek bir renkle mi sınırlardınız? Kendinizi yoksa gerçekten istediğiniz ve özgürce istediğiniz tüm renklerle mi? İşte Briz ailesi de bütün renklerin aslında herkese ait, yani hepimizin olduğunu düşünüyordu. Mate ve Oti'nin düşünceleri, duyguları ya da tercih ettikleri şeyler aynı olmayabilirdi. Ama sahip oldukları haklar yönünden aynıydılar. İkisi de anne ve babalarının onlara aynı değerde davranmalarını istemeleri haklarıydı. Eğitim görmek ikisinin de hakkıydı. Oyun oynamak da, sorumlulukları bölüşmek, paylaşmak da öyle. Eşit olmak böyle bir şey. Bir meyve sepetinde farklılıklarıyla bir bütün olmayı başarabilmekti eşit olmak. Ani ve Bon da bunu başardıkları için güzel ve huzur dolu bir aileydi.